Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte her ay başında yaptığımız, yaklaşık 8-9 aydır devam eden yapay zekanın Borsa İstanbul'da oluşturmuş olduğu 2 adet hisse senedi sepeti üstünde aldıkları, yani sepete ekledikleri ve sepetten karlı bir şekilde çıkardığı hisseler üzerine analizi ve paylaşımı yapmış olmak için sizlerle buluşmuş bulunuyoruz. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yaklaşık 8-9 aydır bu içeriği yapıyoruz ve yapay zeka gayet başarılı gidiyor. Çok ciddi getiriler sağladığını ifade edelim şu kötü dediğimiz piyasada. Bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda bu yapay zekayı sizler de satın alabilir. Tıpkı ChatGPT gibi anlık kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Açıklamalar kısmında ve link, sabit link olarak yorumlarda sabit yorum olarak sizlere burada indirimli kodu da bırakmış bulunuyorum. %40, %45 indirimden yararlanabilirsiniz. Haydi gelin başlayalım. Evet, yapay zekanın birinci oluşturduğu içerik Borsa İstanbul 100'ü, yani BİST 100'ü endeksi geride bırakın. Endeksi yenin. İkincisi ise malum ülkemizde enflasyon var. Enflasyonu yenin diye iki tane Borsa İstanbul Türkiye üzerine oluşturmuş olduğu sepet portföy bulunuyor. Şimdi birincisi BİST 100'ü yenine bakalım. Baktığımızda bu 20 tane şirket, 20 tane hisse tutuyor portföyünde. Büyük ve orta sermayeli şirketlere yöneliyor ve BIST 100'ün içinden seçiyor. Yani ilk 100 şirketin içinden seçtiğini ifade edebiliriz. Genel tarafa baktığımızda ise son 6 yılda bu yapay zeka yaklaşık %7000 küsur, yani 71 katlık bir getiri var şurada göreceğiniz üzere. Borsa İstanbul ise 10-11 katlık bir getiri sağlamış 2019'dan günümüze. 71 kat, 11 kat. Borsa İstanbul'u ciddi manada yendiğini ifade edelim bu noktada. Yıllıklandırılmış getirisi ise %87'lik bir her yıl yıllık getiriye işaret ediyor ve Sharpe oranı 2.31. Ciddi manada iyi bir Sharpe oranı var. Ne kadar yüksekse o kadar iyi. Şimdi sepete eklediklerine şöyle hızlıca bakalım. Sepete eklediklerine baktığımızda Kalkınma ve Yatırım, Türkiye Kalkınma Yatırım Bankası'nı eklemiş. Yapı Kredi, QNB finansal kiralamayı görüyoruz. MIA Teknoloji ve Lila Kağıt olarak buradaki beşliği eklediğini ifade edelim. Çıkarttıklarına gelirsek %53, %54 karla global yatırımı çıkarmış, holdingi çıkarmış. Anadolu Efes ve Turkcell'i kafa kafaya çıkarırken Akiş ve ATP bilgisayarı da portföyünden zarar ederek çıkarsa da genel manada full eşit bir pozisyon açıldığını varsaydığınızda karlı bir şekilde bu ayda karını devam ettirmiş. Ki zaten grafikten göreceğiniz üzere geçtiğimiz aydan bu aya ufak şöyle bir grafikte yukarı yönlü bir hareket görüyoruz.
Tüm portföyü bilerek göstermiyoruz ki yapay zekanın da satın alınmasını teşvik etmek adına, başka bir sebebi yok. Her ay girenleri çıkanları göstermeye çalışıyorum. Şuradan da zaten 1 Kasım, yani güncel Kasım ayındaki aksiyonu Ekim, Eylül şeklinde devam ettiğini ifade edelim. Böyle geçmişe yönelik 2019'a kadar yapay zeka gidiyor. Buradan da tek tek aldığınızda bakabilirsiniz. Bilginiz olsun. Aynı zamanda neyi, neden, niçin aldığını da söylüyor. Mesela ne diyelim? Lila kağıdı zamanında almıştı, karlı bir şekilde satmıştı. Şimdi tekrar almış. Burada baktığınızda niye aldığına kadar, neden aldığına kadar bunu açıklıyor. Veya mesela globalden niye çıkmış? İşte muhtemelen ederine geldi, şudur budur diyecek. Bu sebepten dolayı niye çıkarttığını da sizlere açıkladığını ifade edelim. BIST 100'ü geride bırakan yapay zekanın hisse senedi sepeti, aldıkları sattıkları bu şekildeydi. Şimdi gelin bir de enflasyonu yenin tarafına bakalım. Enflasyonu yenin tarafına baktığımızda bu genel borsanın tamamına bakıyor. Kendini ilk 100 şirketle sınırlamıyor. 600'e yakın şirket içinden seçimlerini yapıyor. Bir. İkincisi orta sermayeli şirketlere yöneliyor ve 20 tane varlık tuttuğunu ifade edelim. Performansına baktığımızda son 6 yılda 66, 66,5'luk, yani 66 katlık bir getiri var. BIST 100'de ise 11 katlık bir getiri var. Baktığımızda borsanın yine üstünde getirmiş. Son birkaç aydır yatay gittiğini zaten şuradaki ekranda görebiliyoruz. Yıllıklandırılmış getiri %85,5, Sharpe oranı 2.31, yine kayda değer iyi bir Sharpe oranı olduğunu ifade edelim. Neleri eklemiş? Verus Holding, Limak, Çimento'yu eklemiş. Mia, Ege Profil, Oyak Yatırım ve Şok Market'i eklemiş. Neden eklediğini şöyle açtığınızda mesela Ege Profil'i buradan okuyabilirsiniz. İşte Türkiye'nin PVC sektörünün 42 yıllık deneyimine sahip. Mesela buraya kadar değiniyor. Yani geri kalan her şeyi zaten yukarıda anlatmış oluyor. Çıkarttıklarına baktığımızda Anadolu Hayatı %14 karla, Ray Sigorta'yı %9 karla performans alarak çıkartmış. Geri kalan Reysaş, Çelebi, Yeo ve ATP Bilgisayar ise zarar ederek çıkarttığını ifade edelim. Bu ay biraz daha yatayımsı bir görünüm çizmiş bu noktada. Grafikte de görüyoruz. Baktığımızda mesela Anadolu Sigorta'yı neden çıkarmış? Modelimiz sigorta sektöründe daha cazip alternatifler tespit ettiği için portföyden çıkarttım diyor. Yani portföyünde şu an yeni bir sigorta firması var. O sebepten dolayı aslında çıkarttığını söyleyebiliriz. Yani hem enflasyonu yenin hem Borsa İstanbul'u geçin şeklindeki iki tane oluşturmuş olduğu sepet arasında BIST'i yenin taraf daha başarılı duruyor. Şu sepet biraz daha başarılı duruyor ama bu da hiç fena değil. Yani bu da çok çok başarılı bir sepet olduğunu ifade edelim. Her ayın başında bunu yapmaya çalışıyorum.
Dediğim gibi sizler de bu yapay zekayı, şurada mesela Warren AI var. Hemen ekranın solunda göreceğiniz. Bildiğiniz ChatGPT gibi sorunuzu sorabiliyorsunuz. Anlık konuşabiliyorsunuz. Şu hissedeki destek dirençler nereler gibi size anlık bir danışman yapabiliyorsunuz. %45'lik indirim olduğunu da ifade ederekten bu fırsatı kaçırmayın derim. Tabii ki burada her ne kadar yapay zeka konuşsak da şurada bir sorumluluk reddi risk açıklamasını da ifade etmek lazım. Bu sonuçta bir yapay zeka 50'den fazla finansal sinyal üstüne bir size model üretiyor ve model bunu sinyal üreterek modele çeviriyor. Tabii ki %100 her zaman doğruyu bilecek diye bir durum yok. Bunu da ifade etmekte fayda var. Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.